Merhabalar. Bugün gündüz makyajını gece makyajına çevirdiğim bir video hazırlayacağım. Yani aslında bu videoda iki tane makyaj örneği olacak. Buna benzer bir videoyu geçen sene değil bir önceki sene YouTube'a yeni başladığım zamanlarda hazırlamıştım aslında. Ama bunun ondan farkı bütün video boyunca her iki makyajda da tek bir marka kullanacak olmam. Böylece hem bütün makyaj malzemelerini incelemiş olacağım hem de uygulamalı olarak göstermiş olacağım. Belki ileride bunu bir seriye dönüştürebilirim. Eğer bu şekilde incelememi istediğiniz bir marka olursa aşağıya benim için yazabilirsiniz. O zaman şimdi kamerayı biraz daha yakın alıyorum ve günlük gündüz makyajıyla başlıyorum. Önce fondötenle başlıyorum. Avon'un bu Ideal Flawless fondötenini kullanacağım. Bendeki rengi Ivory. Bunu da Beauty Blender'ımla uygulayacağım. Orta kapatıcılıkta bir fondöten bu. Ve bence günlük kullanım için gayet uygun. Ben göz altlarıma da bunu uyguladım. Bu Multi Benefit Illuminator'ı. Evet, bununla öne çıkarmak istediğim yerleri aydınlatıyorum. Çabuk sabitlenen bir ürün. Keşke önce göz altlarını yedirseydim. Ben ürünlerden bazılarını daha önce kullandım. Özellikle renkli kozmetiği, farları, allıkları ve rujları. Ama bazılarını videoda ilk defa kullanıp ilk izlenimlerimi aktarayım diye kullanmamıştım. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Şöyle bir kaş kiti var. Bu muhtemelen bana birazcık koyu olacak. O yüzden çok az az uygulayacağım. Düşündüğüm kadar koyu olmadı aslında. Bir tık koyu ama bence çok da sırıtmadı. Biraz maceraya girip her zamankinden bir tık daha kalınlaştırdım şu altlardan. Bence fena olmadı. Şimdi pudralama işlemine geçmeden önce biliyorsunuz ben bütün yüzümü, göz altlarımı her zaman pudralıyorum. Ama aslında bu ürünlerde, bu ten makyajında şu an pudraya çok da ihtiyacım yok gibi. Belki göz altlarımla burnumu çok hafif geçebilirim. Ama ondan önce bu highlighter ve allık ikilisi var. Bunlar krem formda. Bunu daha önce kullandım tabii ki dayanamayıp. Highlighter'ını uygulayacağım. Bunu Beauty Blender'ıma alıp öyle uyguluyorum. Yine aynı ürünün allığını kullanacağım diğer taraftaki. Buradan bakınca biraz koyu gibi görünüyor ama aslında çok doğal bir duruşu var. Bunu da yine aynı şekilde Beauty Blender'ıma alıp uyguluyorum.
Biraz lip balm. Göz altlarımı ve burnumu birazcık pudralıyorum. Elmacık kemiklerimin altına ve burnuma çok hafif gölge vereceğim. Şu palette bir renk var. Benim son makyaj videomda günlük kullandığım renklerden bir tanesi. Bunu zaten elime geçtiğinden beri sürekli kullanıyorum. Bir karıştırma fırçası alıp bununla başlıyorum. Tüm göz kapağıma ve katlanma bölgesine doğru hafifçe çıkıyorum. Farların pigmentasyonu çok güzel bu arada ve bence bu far tek başına bile mükemmel bir far. Şimdi aynı paletten en üstteki şu yeşilimsi gri rengi alıyorum fırçama. Birazcık tozutuyorlar ama dediğim gibi pigmentasyon çok başarılı ve çok kolay karıştırılıyorlar. Bunu katlama bölgesine geçiyorum. Ve tamamen kahve tonları olan şu palete geçiyorum. Buradaki bütün renkler tam benim renklerim. 2 numaralı rengi kalem fırçamı alıyorum. Alt kirpik diplerime geçeceğim bunu. Temiz bir karıştırma fırçasına paletteki en açık rengi alıyorum. Kaş altlarıma uyguluyorum. Ve bol maskara. Önce Coral Desire dudak kalemiyle bütün dudağımı çerçeveleyip içini dolduruyorum. Aslında ben bunu ruj olarak da kullanıyorum. Çok güzel bir rengi var. Şimdi göreceksiniz. Bence böyle kalabilir. Ben rengine bayılıyorum. Çok güzel duruyor. Dişleri de ekstra biraz daha beyaz gösteriyor. Ama yeni seriden göstereceğim iki ruj var. Günlük olarak çok sık kullanıyorum son zamanlarda. Birisi Marvelous Mocha. Şöyle göstereyim. Bu dudak kaleminin üzerine de çok güzel oluyor. Şöyle tipik bir şule rengi dudakta, gözde. Diğeri de Mo Matters. Bu daha böyle koyu tok bir gül kurusu rengi. Bu da günlük çok güzel bir renk bence. Şu değil, Mo Matters değil ama diğeri bu dudak kaleminin üzerinde çok güzel duruyor. Bir de öyle deneyelim. Hem göstermiş olayım.
Bu dudak kalemine bayıldım. Bence çok banko bir dudak kalemi. Birçok rengin altında çok güzel duruyor. Tek başına zaten mükemmel. Hatta çok başka renkleri bile çok güzel değiştiriyor. Ben bu yüzden çok beğendim bunu. Bir de bu yeni seri mat rujlar. Bunlara gerçekten bayıldım. Yapıları inanılmaz güzel. Renk skalası da çok başarılı. Çok güzel renkleri var. Günlük kullanımda favori ikilim şu ikisi. Birkaç favorim daha var. Onları diğer makyajda göstereceğim. Şimdi bir ıslak mendille sadece rujumu çıkarıyorum. Hemen bir lip balm geçiyorum. Yeniden karıştırma fırçamı alıyorum ve ilk kullandığım paletteki 4 numarayı en koyu rengi alıyorum. Bu çok tok bir gri. Bununla dış köşeleri birazcık koyultacağım. Sağa sola zikzak hareketlerle sadece dış köşeleri koyultuyorum. Alt kirpik diplerimin dış köşelerine de yine bundan geçiyorum. Ve iki farı köşede buluşturuyorum. Ve Super Shock siyah göz kalemini kullanacağım. Bunu gözümün içlerine uygulayacağım. İlk kullandığım zaman buna inanamamıştım gerçekten. Bu kadar çabuk sabitlenen ve hiç akmayan, şimdiye dek kullandığım en iyi siyah göz kalemi. Kalem fırçama yine bu kahverengi far paletinden 2 numarayı biraz alıyorum. Ve alt kirpik diplerindeki kalemi birazcık dağıtıyorum. Kirpik diplerimin üst kısmına kalem geçmiyorum. Çünkü zaten içeriden geçtiğim kalem çok güzel bir hat oluşturdu. Şimdi birazcık daha maskara ekleyeceğim. Kontürü birazcık arttırıyorum. Warm Honey çok doğal renge sahip ve ışıltılı bir allık. Birazcık bundan uyguluyorum.
Yeni serinin koyu renklerinden de iki favorim var. Bunlardan bir tanesi Berry Blast. Bunu geçenlerde Snapchat'te bana çok sordunuz, çok beğendiniz. Diğeri de Red Supreme. Bu çok koyu bir kan kırmızısı. Berry Blast ise biraz daha tok, mürdüme kaçan koyu bir gül kurusu. Hemen swatchlarını şöyle gösteriyorum. Bu taraftaki Berry Blast, bu taraftaki de Red Supreme. Aslında yakın zamanda koyu kırmızı rujlu makyajlarım olduğu için ve Snapchat'te Berry Blast'ı çok beğendiğiniz, çok sorduğunuz için bu videoda Berry Blast'ı kullanacağım. Bütün makyaj malzemeleri arasından özellikle renkli kozmetik ürünlerine bayıldım. Farlar, allıklar süperdi ama özellikle dudak kalemi ve rujlar. Rujlar mat yapıda olmalarına rağmen çok kolay sürülüyorlar. Dudağı hiçbir şekilde kurutmuyorlar ve sürdükten kısa bir süre sonra tamamen kilitleniyorlar ve çok kalıcılar. Ben birkaç tanesini son bir süredir sürekli kullanıyorum. Yapılarına gerçekten bayıldım. Çok geniş bir renk skalaları var. Çok başarılı bir seri olmuş. Ben çok beğendim. Bu arada kaşlarımı kısalttım ben. Dikkat ettiniz mi? Eskiden şuraya kadar falan geliyordu kaşlarım. Ve böyle bakışlarımı aşağı çekiyorlarmış gibi hissediyordum. Şimdi bu boyuyla bence daha güzel oldu. Değil mi? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.